Hoş geldiniz. Bugün sizlerle fark bulma oyunu oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Süreniz on saniye olacak. İlk başta kolay seviyeye başlayacağız. Fark buradaydı, bulduysan tebrikler. Orta, Şimdi orta seviyeye geçelim.
Şimdi seviye.
Süreniz on saniye. Fark buradaydı, bulduysan tebrikler. Şimdi ise zor seviyeye geçeceğiz.
Zor seviye.
Süreniz on saniye. Hazırsanız başlayalım. Fark buradaydı, bulabildiysen tebrikler. Şimdi ise imkansıza geçeceğiz.
İmkansız seviye.
Bunu sadece çok az kişi yapabiliyor. Hazırsanız başlayalım. Süreniz on saniye. Fark buradaydı, bulabildiysen tebrikler. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Devamını istiyorsanız iki yüz like'da yeni video gelecek. Kaç tane bulduğunu yorumlara yaz. dörtte dört yapanları sabitleyeceğim ve abone olacağım. Hoşça kalın.